Nereye gidiyoruz baba?
Uzaklara, halanıza.
Neden gidiyoruz? Biz annemizin yanında kalmak istiyoruz.
Çok konuşmayın. Zaten saçma sapan konuşup mahkemede beni rezil ettiniz. Uslu uslu oturun. Ben ne dersem onu yapacaksınız. Sen de hızlı kullan şunu oğlum.
Tamam Mümtaz Bey.
Bas Kamil'im bas, yetişmemiz lazım ya.
Tamam Bayram, merak etme, alacağız çocukları. Kaçamazlar oğlum elimizden.
Allah'ım sen bize yardım et. Çocuklarımı bana bağışla.
Çabuk çabuk. Yürüyün oğlum, yürü. Yürü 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 yürü. Al, yürü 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 çabuk çabuk. Yürü, yürü, yürü.
Ben gitmek istemiyorum. Anneme götür bizi.
Başlatmayın annenizden, yürüyün çabuk.
Anne.
Kes sesini. Sakın burada bak kimse girmeyecek, tamam mı? Abi yine mi siz ya? Nereden çıktınız ya? Bu ne ya?
Sen hayırdır lan?
Ha.
Bize haber vermeden nereye gidiyorsun?
Mümtaz sen ne yaptığının farkında mısın? Sen çocuklara ne yaşattığının farkında mısın?
Kurdun değil mi yine çeteni ha? Şuraya bak. Allah'ın belası herifler. Ama oğlum bugün var ya geç kaldınız. Çok geç kaldınız. Çoktan gidiyoruz biz.
Çocuklarım! Çocuklarım nerede?
Dur abla dur.
Bırak Adem, çocuklarımı götürecek, bırak.
Mümtaz, güzellikle ver çocukları, bu işin sonu kötü olacak.
Ölürüm de vermem lan çocuklarımı. Saldırsanıza.
Lan! Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Bir yere gitmiyorsun Mümtaz. Senin hesabımız daha kapanmadı.
Bayram, üstüme gelme. Çok kötü vururum yemin ederim.
Ben sana ne dedim? Çocukları ver dedim. Ben sana ne dedim? Yeğenlerimi alamayacaksın dedim.
Elif, Emre.
Çocuklar durun. Gitmeyin bir yere.
Çocuklar, canlarım benim. Canlarım, canlarım. Yavrum. Ah canlarım, bitti bitti, kurtulduk artık. Artık bırakmam sizi, tamam mı? Bir bakayım size. İyi misiniz? Geldim, yanınızdayım, bırakmayacağım sizi, tamam mı? Oh canlarım. Ah güzellerim benim.